Arkadaşlar bugün sizlerle beraber market rengini yapacağız.
Evet arkadaşlar, bugün Gökçe ile beraber gerçek makyaj e, malzemelerinden challenge yapıyoruz.
Ay.
Ayna olmadan yapıyoruz bunu.
Evet.
E, ilk defa yapacağız, çok heyecanlıyız. Denemeye karar verdik. Sizlerle de paylaşmak istedik. Umarım beğenirsiniz.
Evet.
Şimdi geçiyoruz.
Evet, taş makas sana.
Şimdi evet, taş kağıt makas.
Taş makas.
Taş kağıt makas. Ee, taş kağıt makas.
Hadi taş makas.
Ee, taş kağıt makas.
Taş makas.
Tamam. Çek hadi bakalım.
İnşallah güzel.
İnşallah güzel. Evet, ne çıkmış? Kaş. Kaş boyuyorsun Gökçe'ciğim.
Hangisi bu mu?
İşte bu.
Oo.
Bununla kaşların neredeydi?
Kaç burada.
Senin kaşların nerede? Nerede? Hayır, kaş buraydı ya, hep unutuyorsun, o yüzden soruyorum. Evet, şimdi şu açık renkle boyamanı istiyorum. Evet, onunla ayna olmadan kaşların burada. Evet. Şimdi bu kaşlarını boyuyorsun. Hadi bak. Biraz yukarı. <laughs> Tamam, elinde sürme. Oluyor, oluyor. Sen boya. Evet, evet. Boya, boya, boya. Biraz daha al. Geç, ben alayım senin yerine.
Hayır.
Şöyle pıt pıt yapıyorsun. Şimdi buna. Evet. O biraz sana olmadı. Şu renk daha güzel olur. Pam pam. Evet. Evet. <laughs> Evet. Tamam. Şimdi sıra bende. Elleme. Ellersen dağılır. Sıra bende. Hazır mısın?
Evet.
Çekiyorum. Çektim. Göz kalemi çıktı. Evet. Göz kalemi. Göz kalemini siyah seçiyorum. Evet. Şöyle. Üstünden. Oldu mu? <laughs> Oldu mu kızım?
Evet.
<laughs> Hiç ayna yok arkadaşlar şu an. Sadece gelişi güzel yapıyorum. Yaptım. Ay, ay, en son aynada bakarken göreceğim, gördüğünüz gibi. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kızım da. Çek bakalım bir tane.
Çektim bir tane.
Hadi bakalım, açalım.
Nereden nasıl?
Ben ruj sür.
Oo!
Ruj çıktı. Evet.
Ben mi çizeceğim?
Evet, ayna olmadan süreceksin. Biraz açalım, çok açma. Hop, evet, yeter.
Hop.
İstersen bu renk de vardı.
Aa!
Dişine mi geldi? Artık yapacak bir şey yok, ayna yok. Sür bakalım. Evet. Üstüne de sür. Evet. <laughs>
Nerede?
Evet oldu. Pam pam yap. <laughs> Gökçe neye benzedi sizce? Bir bakın bakalım. Gökçe'ye bir bakın.
Ne haber?
Recep İvedik oldun.
Dur bakayım arkadaşlar.
<laughs> Hayır, aynaya bakmak yok. Otur.
Ben yani çıkıyorum.
Şimdi çekiyorum. Gözüne far sür. Evet, gözüne far.
Ben niye o kadar sen sıkıyorsun?
Yo, daha bir sürü kağıt var. Bakalım sana ne çıkacak. Evet, gözümüze farımızı sürelim. Bununla sürelim.
Hayır, o benim.
Fark etmez. Benim şu an evet fırçam yok burada. Hangi renk süreyim biliyor musun?
Ne?
Pembe süreyim. Hep sen pembe sürüyordun. Bu sefer ben pembe süreyim. Şimdi gözüme far. Evet. Evet. Şimdi bunda oldu mu?
Güzel.
Güzel mi?
Kahverengi pembe.
Kahveyle pembe, evet.
Çok komik oldu biraz.
Oldu mu?
Evet.
Tamam.
Sıra ben de çekeyim.
Nasıl? Oldu mu? Evet. Şimdi Gökçe de. Gökçe çekiyor.
Çektim bile.
<gasps> Bakalım. Tekrar kaşını boya çıktı. O yüzden bunu ben alıyorum. Sen boyadığın için.
No, tattım.
Onunla değil aşkım, kaş kaş.
Aa, bu mu?
Şimdi evet, kaşımı ben boyuyorum. Tekrar çıktığı için Gökçe'ye.
No, ben.
Sen mi boyamak istiyorsun tekrar? Peki. Sonra bana deme hep güzel şeyler sana çıkıyor diye.
Nasıl sen boya?
Ben boyayayım. Kendi kaşımı ben boyayayım. Boyayabilirim.
Oo, sen rengarenk oldun hepsini.
Evet, şimdi kaşıma bir bakayım <laughs> önce. Aynasız gerçekten zormuş. Kaşım. Evet. Evet. <laughs> Nasıl?
Dur bakayım arkadaşlar. He.
Hiç, hiç aynasız denememiştik.
Evet.
Gerçekten zormuş.
Çektim ben.
Çektin mi? Ben hiç görmedim. Peki açalım bakalım.
Ne?
Yanaklarına ruj ile allık yap. Yanağına, yanağına rujla. Ruj, bu ruju seçelim bu sefer.
Oh. Evet, ben.
Ah, yanaklarına sürüyorsun. Evet. <laughs> Harikasın. Tamam ya, çok sürme. Şimdi öbürüne.
Dur.
Çok güzel sürdün. İkisini de eşit sürdün. İnanamıyorum.
Baktım ay.
Hayır, bakmak yok.
Aa, ne güzel.
Bak bak abine bak.
<laughs>
Evet, harika seçti. Şimdi ben de ben seçiyorum.
Bak bakalım.
Seçiyorum. Açıyorum. İki tane geldi kız şansıma. Göze eyeliner çek çıktı. Eyeliner da hiç süremem ama.
Kalem de çekmiştim ama olsun. Bakalım üst üste bir deneyelim. Eyeliner. Evet, şöyle şuradan başlıyorum. Şöyle. Şunu da tutuyorum. Evet, şöyle. Oldu mu?
Evet.
<laughs> Olmadı mı? Bir daha biraz daha süreyim o zaman. Bir şöyle.
Dur yeter yeter.
Yeter mi? Eşit olsun istemiştim sadece. Evet. Nasıl? Beğendiniz mi?
Ben.
Sıra Gökçe'de.
Evet çektim. Bunu çektim.
Bunu mu çektin?
Yeter yok bu çıkmaz. Ben bunu
Bu yine aynısı çıktı. Bunu geri içine koyalım. İki tane yazmışım. Bekle. Karıştıralım. Tekrar çek.
çektim.
Evet.
Sen okuma, ben okurum.
Ben okuyorum zaten, sen okumayı bilmiyorsun. <gasps> Gözüne renkli kalemler sür demiş. Renkliler burada aşkım.
Oo. Ben.
Sana üç renk getirdim.
Annem bu. Annem bu.
Bu bordo, mavi ve mor. Hangisinden istiyorsan gözlerine sür.
Kalkma.
Mavi. Tamam, gözlerine sürüyorsun şimdi. Evet. Çok güzel. Aferin. Sürebilirsin biraz daha. Çevir şöyle. Kapat gözünü. Evet, gözüne renkli kalemler sür.
Nasıl?
Çok güzel. Şimdi diğerine. Diğerine sür bakalım. Sür sür sür. Harika sürdün.
Aynaya bakayım.
Hayır. Kendini kendini görünce inanamayacaksın.
Hayır.
Sürpriz olacak bu. Tamam, ben de bakmıyorum, sen de bakmıyorsun. Tamam? İkimize de sürpriz. Tamam mı tatlım? Şimdi ben çekiyorum.
Güzel yapalım.
Hiç ruj da hiç süremem. Dudağına ruj sür çıktı. Evet. Dudağına ruj sür. Hangisini seçeyim? Sen onu seçmiştin, ben bunu seçeyim. Olur mu?
Ben akşam açıyorum.
Olsun. Dudağıma süreyim. Evet, başlıyorum şimdi. Evet. Evet. Hmm. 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 Oldu mu?
Aa, hadi.
<laughs> Oldu mu? Tamam, şimdi sen seç bakalım.
Ben de ses. Sen, sen okuma, ben okuma.
Seçtin mi? Bakalım. Ne çıktı? Fondöten sür çıkmış. Evet.
Oley, fondöten.
Oy, çok da sever fondöten.
Evet, hadi.
Şimdi azıcık, çünkü rujlarım vardı ya burada, allık yaptın ya. Onlara çok da şey yapma, tamam mı? Evet. Şimdi pam pam yap.
Pam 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 pam.
Ortam ruja yaptın kızım. Ha şöyle şuralara yap. Evet. Evet. Gerçekten makyaj harikası.
Ne oldu?
Yok, rujuna gelmedi. Makyaj harikası oldun kızım. Bakayım Allah'ım ya Rabbim. Şimdi ben çekiyorum. Hazır mısın? Evet. Pudra. Pudra sür çıktı.
Ne oldu? Ne benim gitti.
Hayır, o çıkmadı ki bana, bu çıktı. Pudra. Pudra bu. Pudramızı sürelim.
Okey, pudramızı da sürdük. Şimdi Gökçe, ben okuyorum zaten, sen okuma.
Sen, sen oku.
Evet, allık çıktı.
Oh yeah.
Ne kadar istediği, hep istediği çıkıyor. Evet, fırçasını vereyim sana allığın. Bekle. Evet, böyle gördüğünüz bir rengarenk.
Oh, sana çıkar.
Ama sen yanağına allık yapmıştın ama neyse, istediğin bir rengi seçebilirsin tatlım.
Neyime çiziyorum bunu?
Bunu da yanağına ama şöyle şu taraflarını sürebilirsin. Hangi renk istiyorsun?
Hmm. Mavi.
Mavi mi? Tamam. Evet.
Ya da hatırlayayım.
Evet.
Kıyım mı bu?
Evet, kremli allık. Evet. Sürebilirsin artık.
Dur bir yerde.
<laughs> Hepsini bitireceksin. Belki bana da allık çıkacak. Bitirme. Evet, şöyle tut. Hop. Evet. Vay canına, harikasın.
<laughs>
İnanamayacaksın kendini görünce, biliyor musun?
Ay ay ay.
Ne oldu? Evet, son iki, iki kağıt kalmış arkadaşlar. İki. Bir senin, bir benim. Çekiyorum ben. Çektim. Rimel sür. Evet.
Hayır abi bu benim.
Tamam, sen de sürersin. Şimdi ben süreyim rimelimi. Hiç aynasız da yani makyaj olmuyormuş gerçekten. Sence?
<laughs> Ay olmaz.
Olmaz değil mi? Şimdi sürelim bakalım rimelimizi de. Evet. Altları da sürelim sürmüşken şöyle. Heh.
Evet arkadaşlar şimdi.
Tamam. Makyaj harikası olduk şu anda anneli kızlı. Sana da rimel çıktı. İnanamıyorum.
Hayır ben bunu içecek.
Allık mı? Tamam, o allıktan da sürebilirsin. Her yerine allık yaptım. Bütün allıklar sana çıktı. Ben de süreceğim allık, biliyor musun?
Aa.
Evet, ben de kendime allık yapacağım şimdi. Çünkü bana allık çıkmadı. Şöyle. Evet.
Biraz daha.
Bir bakalım. Evet, bunu kullanmayayım. Elimle yapayım.
Bir sonraki.
Yeter. Azıcık süreceksin onu tatlım, yeter.
Ne çekeceğim?
Artık neren kaldıysa oranı sürecek. Evet. Şimdi hazır mısın?
Tamam. Evet.
Ayna getireceğim. Tamam, bekle beni, geliyorum. Hazır mısın?
Evet.
Ayna getirdim. Kendini görmek istiyor musun? Yoksa hiç görmek istemiyorsan direkt.
Hayır açın.
Hayır, direkt e, banyoya gidip yıkanabilirsin.
Bakın.
İstiyor musun görmek? Hazır mısın? Bir, iki, üç. <laughs> Nasıl olmuşsun? Ben çok beğendim seni.
Bu ne?
Ben çok beğendim.
Bu ne?
Yeni bir makyaj trendi başlattın. Bunu biliyor muydun? Bir de ben kendime bakıyorum.
İstemiyorum.
Bakayım mı? Hiç bakmak istemiyorum. Bakayım mı?
Bak.
Bir, iki, üç. Bakıyorum o zaman.
Çok iyi, gayet iyi, başarılıyım. Evet, biraz eyeliner'ı, eyeliner'ı çekememişim.
Ne söylemek çıkmaz? Ben neyi söylemişsin anne?
Bundan sonra rujumu gözümü kapalı süreceğim. Evet. Yanaklarımdaki allıkları yedirmemişim ama olsun. Evet, biraz pudrayı çok sürmüşüm.
Sana bundan tüyedim.
Çok iyi oldu. Evet.
Sana bundan tüydim.
Ondan mı süreceğim?
Evet, atabilirsin sen.
Neden? Neden?
Ben istedim ki.
Çünkü ben güzel oldum diye, değil mi? Kıskandın beni. Hangi renk süreceğim?
Tabii ki.
Ama ikisini bak, ucunda mavi vardı, karıştırdım. Pembe bana olur.
Daha kısa.
Oh.
Hadi.
Mavi de sür bari.
İstemiyorum.
İstemiyor musun? <laughs> Nasıl çeviriyor beni? Nasıl kıskandı, inanamıyorum ya.
Şey de tüyeceğim.
Sarı da sür. Rengarenk yaptı beni. Kıskandı beni. Mızıkçılık yapıyor şu an.
Seni çok komik bir şey yaptım. Ama
Be, mama mızıkçılık yapıyorsun değil mi? Beni kıskandın. İtiraf et. Annemi kıskandım diyemiyor musun? Bakayım.
diyemem ama <laughs>
<gasps> Beni kıskandığı için neler yaptı?
hayır, kıskanmadım.
Tamam.
Kıskandım.
Kıskandın.
Evet, bir tane daha suyun.
Canavara mı dönüştüreceğim beni?
Evet, çok komik.
Kötü, kötü kalpli kraliçeye mi dönüştüreceksin yoksa? Hayır, istemiyorum.
Hadi at.
Tamam. Şimdi banyoya gidiyoruz.
Hayır, at diyorum.
Tamam, bir tane de mavi sür o zaman bana.
Mavi midem. Bakalım.
Peki, peki, peki. Beni çok kıskandı, görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Sen de gayet güzelsin.
Hadi bakalım.
Aa, inanamıyorum. Mahvettin yüzümü. Gökçe. Neden, neden? <laughs> Kıskandın.
Daha Değil.
Tamam, yeter. Yeterli bu kadar.
Hayır, etmez. Kız kız.
Nasıl çıkacak bu boyalar yüzümüzden biliyor musun? Çıkmayacak. Çok uğraşacağız. Okey.
Hayır tekrar. Sen çok dur.
Tamam, hadi biz veda edelim, sonra tekrar yaparız. Bir daha seninle makyaj videosu çekmeyeceğim.
Hayır, dur.
Tamam, teşekkür ederim.
Dur.
Çok güzel oldum. Aynada bakayım, dur. Aynada bakayım. Aynada bakayım.
Dur bakma.
Bakacağım. Eğer beni kötü kalpli kraliçeye dönüştürdüysen sana küserim. Aa! Tamam. Şimdi veda edelim arkadaşlara. Evet arkadaşlar, eğlenceli videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakalım size hangi sürprizlerimiz olacak. Hoşça kal yap kızım arkadaşlarına.
Hoşça kal.
Ay böyle bay bay yap.
Bye bye.
Hoşça kalın.
Tekrar.